Haydi sen de benimle gel, zaferlere koşalım, benimle ol benimle.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde balon patlatma oyunu yapacağız sizinle. Hemen Mblock'umuzu açıyoruz ve balon patlatma oyununu yapmaya başlıyoruz. İlk başta tabii ki ekranı tam ekran yapacağız. Şu anda balon patlatmada bizim pandamıza ihtiyacımız olmadığı için pandamızın üzerine sağ tıklayıp sil diyeceğiz. Sildikten sonra buradan yeni kukladan gelip biz bir balon bulmayı deneyeceğiz ama şu anda balon diye herhangi bir şey olmadığını görüyorum. Balon olmadığı için ben bu ekranı kapatıyorum ve simge şeklinde şu anda Mblock'umuzu küçültüyorum. Materyalleri ben daha önce indirdiğim için buradaki materyal klasöründe baktığımda balon ve patlama efektini görebilirim. Hemen geliyorum Mblock'u yeniden bilgisayarımdan açacağım için ben buradan gelip kuklayı bilgisayardan seç kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ben buradan balonu seçip aç diyorum. Peki balon direkt karşımıza çıktı. Peki çıkmasaydı, yani masa üstünde bu şekilde olsaydı. Masa üstünü seçtikten sonra ben materyal klasörünü çift tıklayıp açmam gerekiyordu. Daha sonrasında balona tıklamam gerekiyordu. Balona tıkladıktan sonra aç diyorum ve karşımıza balon çıktı. Balonumuz şu anda çok büyük. Ben bunu biraz küçültmek istiyorum. Hemen geliyorum. Bu balonumuzu küçültüyorum. Biraz daha küçültelim. Şöyle biraz daha tatlı bir balonumuz olsun. Tamam, çok güzel. Artık bu balonumuzu patlatmamız gerekiyor. Peki patlatırken ne yapacağız? Üzerine tıklayacağız. Demek ki artık bayrağa tıklandığında patlamasını istemiyoruz. Üzerine tıklandığında patlamasını istediğimiz için olaylardan gelip şunu alacağız. Bu kuklaya tıklanınca. Peki bu kuklaya tıklanınca ne olacak? Tabii ki diğer kılığına geçecek. Ben kılıklarına bakıyorum, farklı bir kılığı var mı diye. Şu anda eklediğimiz balonun herhangi bir farklı kılığının olmadığını görüyorum. Peki ne yapacağım? Ben buradan gelip materyaller klasöründe seçtiğim gibi yeni bir kılık eklemek için bu kısma tıklıyorum ve patlama efeğini buradan ekliyorum. Artık balonumuz ve patlama efeğimiz hazır. Hemen dizilere yeniden geliyorum ve diyorum ki görünüme geleceğim ve patla efeğine geçmesini isteyeceğim. Şimdi bakalım. Tıklıyorum ve bang dedi ve patladı. Gerçekten patladı. Evet ama şu an herhangi bir efekt olmadı. Peki nasıl bir efekt olabilir? Önce balonumuz küçülür. Yani sıfır olur. Daha sonrasında yavaş yavaş büyür. Hemen bakalım. Ben bayrağa tıklanınca oyunumun eski haline dönmesi gerekiyordu. Fakat ben bayrağa tıklandığında herhangi bir işlem yap dedim mi? Hayır. O zaman olaylara geliyorum. Bayrak tıklandığında ise görünümden aynı şekilde patla kılığına geçmeyecek artık. Yanındaki oka tıklıyorum. Balon kılığına geçmesini istiyorum. Evet, şimdi bir daha patlattım. Bayrağa tıkladım ve eski haline yeniden döndü. Evet, şimdi oldu.
Peki şuradan baktığımda şu anda büyüklüğü otuz birimmiş. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Artık patlaya geldikten sonra ben birimine sıfır yapacağım. Çünkü çok küçük olmasını istiyorum. Şimdi deneyelim. Evet. Şimdi tıklıyorum, patlayacak ve küçücük bir tane patlama oldu. Patlamalar küçük olarak başlar ve daha sonrasında büyümesi gerekir. O zaman ben kontrole geliyorum ve diyorum ki sen altı kere beş otuz olduğu için sen altı kere tekrarla ve beş birim beş birim büyüt ki tam olarak büyüme efeğini görelim. O zaman ben buradan gelip on birim değil de beş birim büyümesini isteyeceğim. Şimdi bakalım. Şimdi çok küçük olarak çıktı ilk başta. O zaman biz başlattığımızda balonun boyutunu da aynı şekilde yüzde otuz yapmamız lazımdı. Büyüklüğünü ilk başta yüzde otuz olduğunu belirtmek için görünümden büyüklüğünü yüzde otuz yapı aldım. Artık balonumuz çıktı. Ben buna tıklıyorum. Şu anda patladı. Evet, gerçekten patladı şu anda. Çok güzel oldu. Peki patladıktan sonra yeniden küçülmesine gerek var mı? Tabii ki var. O zaman belli bir süre bu şekilde kalacak ve daha sonrasında küçülecek. Belli bir süre kalması için ben buradan kontrolden geleceğim ve diyeceğim ki sen bir saniye kal. Ama bir saniye biraz fazla olduğu için ben bunu yarım saniye yapsam daha güzel görüneceğine inanıyorum. Daha sonrasında diyeceğim ki yine sen aynı şekilde işlemi yap, altı kez yap. altı kez yaparken görünümden sen beş birim büyütmede beş birim küçült. beş birim küçültmesi için başına eksi koyacağım. Eksi beş birim diye yazacağım. Şimdi deneyelim. Tıklıyorum. Patladı ve küçücük kaldı. Evet, oldu şu anda. Peki artık küçücük kaldıktan sonra yeniden eski haline dönsün mü? Yani bizim şu andaki neye dönecek? Tabii ki balona dönecek. Balona dönmesi için ben buradan kılığı seç diyeceğim ve diyeceğim ki sen balona yeniden dön. Balona döndükten sonra ne yapacak? Birincisi şunu yapması gerekiyor. Hemen kendinin boyutunu, büyüklüğünü yüzde otuz olarak ayarlaması gerekiyor. Hemen yüzde otuz yapalım ve bakalım nasıl olacak. Şimdi balona tıklıyorum, patladı ve yeniden eski haline döndü. Evet, gerçekten oldu, çok güzel. Peki ben şimdi bu balonu farklı yerlerde çıkarırsam farklı şekillerde patlatamaz mıyım? Patlatabilirim. O zaman şöyle yapacağım. Ben bu balonu ilk başta gizleteceğim çünkü farklı yerde çıkmasını istiyorum. Hemen geliyorum. Diyorum ki sen balon çok güzel, her şeyi çok güzel yaptın ama sen bir süre gizlen. Gizlendikten sonra Gizlen alacağız. Gizlendikten sonra görün yeniden. Peki göründükten sonra ne yapacak? Tabii ki balon kılığına geçecek ve boyutunu yüzde otuz yapacak. Başka bir şey yapacak mı? Farklı bir yerde çıkması için ben hareketten geliyorum. Buradan farklı fare okuna git yerine gelip buradaki oka tıklayıp sahnenin rastgele bir alanına gitmesini istiyorum. Bakalım ne olacak? Hemen basıyorum. Bang diye patladı ve başka bir yere gitti. Hemen onu da patlatayım. Evet, gerçekten şu anda oyunumuz oldu ve ben patlatabiliyorum. Çok güzel. Peki ben kaç tane patlattım? Şu anda bilebiliyor muyum? Hayır, bilemiyorum. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Bir kumbara oluşturacağım. Yani bir değişken oluşturacağım. Ve kaç tane patlattığımı orada hesaplamak isteyeceğim. Bazı herhangi bir bloğumuz da bizim olmadığı için ben veri bloğa giriyorum ve bir değişken oluştur diyorum. Buna puan diyorum. Puanı oluşturduğumuzda artık böyle bloklarımız da karşımıza çıktı. Peki oyun başladığında puanımız kaç olması lazım hile yapmamamız için? Tabii ki sıfır olması lazım. O zaman ben oyun başladığında puanımızı sıfır olarak belirtiyorum. Tamam, çok güzel. Şu anda artık oyunumuz başlayabilir ama bu işlemimiz olduktan sonra balonumuz patladığında ne olacak? Tabii ki puanımız bir artacak. Ne zaman puanımız bir artacak? Tabii ki gizlendikten sonra artacak ve daha sonrasında göründüğünde puanımız bir artmış olacak. Şimdi deneyelim, patlatalım. Ve gerçekten bir oldu. Bir daha patlattım, iki oldu. Bir daha patlattım, üç oldu. Bir daha patlattım, dört oldu. Peki ben on on artmasını isteseydim buraya sadece on yazmam yeterli miydi? Tabii ki yeterliydi. Hemen oyunumuzu yeniden başlatalım. Patlatalım. Evet, on puan geldi. Bir daha patlatalım. Ve on puan daha geldi. yirmi puan geldi. Buradakini de patlatalım. otuz puan geldi. Peki her patladığında rengi değişse daha güzel olmaz mıydı diye düşünüyorum. Ve rengini değiştirmek için de görünümden geliyorum ve diyorum ki renk etkisini yüzde yirmi beş arttır. Hemen deneyelim. Evet, renkleri balonlarımızın değişiyor şu anda. İstediğimiz renkte balonlarımız oluşuyor. Fakat ilk başta oyun başladığında bizim balonumuz, ilk balonumuz ortada çıkmıyor. Ortada çıkması için geleceğim ben hareketten şurada navigasyonumuz olan kısmı alacağım ve burada diyeceğim ki tam merkezde, yani sıfıra sıfır noktasında çıkmanı istiyorum ilk balon. Evet, şu anda oldu. Ben artık buna tıklıyorum ve balonumuz diğer tarafta çıkıyor. Evet, çok güzel, şu anda çalışıyor. Peki ben bir tane balonum var. Her patlattığımda daha fazla balon olsa daha güzel olmaz mı? Onun için yeni bir kod göreceğiz. Artık kendi ikizini oluşturma. İkizini oluşturmak için hangi bölüme gideceğiz derseniz eğer kontrole geleceğiz. Kontrole geldiğimizde kendi ikizini oluştur diye bir komut var. Ben bunu koyarsam eğer kendi ikizini oluşturacaktır. Peki kendi ikizini ne yapacak? Tabii ki onu da hareketlerden yine rastgele bir yere götürmesi için ben burada fare okuna gitti alacağım ve diyeceğim ki Rastgele sahnenin bir yerine götür. Hemen deneyelim. Bir tıklayalım. Evet, iki tane oldu. Çok güzel. Bir daha patlattım ve şu anda da üç tane oldu. Gittikçe artıyor balonlarımız. Evet. Çok güzel oldu. Peki şu anda her patlattığımız balonda puan alabiliyor muyuz? Evet, gerçekten alabiliyoruz. Şu anda başka herhangi bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Şu anda herhangi bir şey kalmadı. Yeniden oyunumuzu başlattığımızda ise bir tane balonumuz şeklinde çıkacak. Şimdi ben bir daha tıklıyorum. Balonumuz patlıyor ve iki tane oluşuyor. Ama şöyle bir şey var. Kopyanın rengi değişmiyor. Aynı renk oluyor. Ben kopyanın da rengini değiştirmek istersem eğer en alta şöyle bir komut yazabilirdim. Tabii ki renk etkisini yüzde yirmi beş arttır dersem eğer artık ikisinin rengi farklı olacaktır. Şu anda görüldüğü gibi. Şimdi oyunumuz daha güzel oldu. Artık bu oyunumuzu kaydedelim ve oyunumuzu bitirelim. Dosya diyorum. Buradan projeyi kaydet diyorum. Projeyi kaydet dedikten sonra şu anda buna bir isim vermemiz gerekiyor. Hemen geliyorum, ismini siliyorum ve balon patlatma yazıyorum. Balon patlatma. Balon patlatma yazdıktan sonra kaydete tıkladığımda şu anda masaüstü seçili olduğu için masa üstüne kaydedecektir. Evet, şu anda kaydetme işlemi tamamlandı. Artık çarpıya çıkıp basıp çıkabilirim. Evet, işlemimiz bu kadar da. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.